Protokol, Cumhuriyet Halk Partili yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları, sayın misafirler, hepiniz kongremize hoş geldiniz. Bu yapacağım konuşma isim vererek yapacağım ve eleştirim yapacağım bir nevi kral çıplak konuşması olacak. Gerçekten bu son seçimde istediğimiz sonucu alamadık. 2018 seçimlerinde %22,5 oyumuz varken Millet İttifakı'nın bileşenlerinin de Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy olmasına rağmen %25 bandında tıkıldı kaldık. Tabii ki bu kadar ülkenin kötü yönetildiği, bu kadar ekonomik kırgınlıkların ve kırılganlıkların olduğu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçimi kazanamamasındaki eleştirimizi yapmak durumundayız. Umut ve değişimi biz alternatif olarak halka sunamadık. Tabii ki çok kirli propagandalar yapıldı, hak etmediğimiz suçlamalar yapıldı. Ama umut ve değişim olmadan gelecekte herhangi bir başarının yakalanamayacağını görmemiz lazım. Özellikle son seçimden sonra değişimin genel başkandan başlaması gerektiğini düşünenlerdenim. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok seviyorum. Çok demokrat bir adam. Aslında ikiye ayırmak istiyorum Genel Başkanımızı. Seçim öncesi ve seçim sonrası tavırlarından baktığımız zaman demokrat bir kişiliği var. Elinden gelen her şeyi de yaptı. Ama olmadı. Kaybettik. %48 oy bandına geldik. Şu bir gerçek. Şu andaki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde ittifaklarla seçime girmek durumundayız. İttifak projesi doğru. Millet İttifakı'nın devam ettirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ortak politikalar mutabakat metnindeki hükümlerin hayata geçirilmesi gerektiğini düşünenlerdenim. Ama seçimi kaybettiğimiz zaman demokrasiler böyledir. Özellikle Avrupa'da gözlemliyorsunuzdur. Daha akşamına genel başkanlar istifa eder. Ama şu anda ben genel başkanımdan hala değişimle ilgili, gelişmeyle ilgili hiçbir şey söylemedim. Sadece kullandığı tek bir kelime var. Gemiyi limana sağlam götüreceğim. Ama yani çok canlı örnek var. Biz halk olarak birbirimize çok yakın bir örnek var, Yunanistan örneği. Yani Syriza'nın lideri Çipras, üstelik 5 yıl başbakanlık yapmasına rağmen partisinin oyu %20'nin altına düştüğü için görevi bıraktı. O yüzden ben Senat Sayın Genel Başkanım'dan şöyle bir talepte bulunuyorum. Lütfen kurultaya partinizi getirin. Aday olmak çok doğal hakkınız. Ona hiçbir itirazım olmaz. Ama lütfen partideki değişimin ve yenileşmenin önünü açın. Bu bizim için oldukça önemli ve değerli olduğunu düşünmekteyim. Çünkü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu sosyal medyayı herkes takip ediyorsunuz. Her paylaşımında binlerce aleyhe yorum yapılıyor. Ben üzülüyorum. Yani 35 yılını partiye vermiş birisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanına bu şekilde eleştiri yapılmasını bu kadar kırıcı ifadelerle istifa edeceğimizi doğru buluyorum. Kendisinin otokontrol yaparak bu konuda tabanın sesini dinleyeceğini düşünüyorum. Evet, gelelim Tekirdağ'ımıza.
Ben Tekirdağ'da milletvekili aday adayı oldum. 28. dönem milletvekili aday adayıydım. 89'da üye oldum. Yaklaşık 34 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesiyim. Bu süreçlerde ilçe başkanlığına aday olduk. İşte çeşitli görev ve sorumluluklar talep ettik. Yaklaşık 8 yıla yakın ilçe yönetimlerinde yer aldık. Ama galiba başarısızlığımızın temellerinden bir tanesi de temsilde adalet sisteminin yapılmaması. Yani milletvekilliklerinde özellikle Çorlu ilçemizde gerekli bir hakkaniyet anlamında değerlendirmenin yapılmadığını hepimiz yaşadık ve gördük. Ben bunu şu anda söylüyorum ama bunu ilk şeyde de söyledim. Sayın İl Başkanımızın oluşturduğu WhatsApp grubunda da söyledim. 2018 verilerini attım. Dedim temsilde adalet olmadı. Çorlu'ya ve Tekirdağ Kuzey'ine yanlışlık yapıldı. Ve şu anda tabii ilçe kongreleri eleştirilerin, çözüm önerilerinin dile getirildiği yerdir. Eleştirilerimi dile getireceğim. Ayrıca çözüm önerilerimi de söyleyeceğim. Tabii üzüldüğüm noktalardan bir tanesi de biz yaklaşık 32 tane milletvekili aday adayıydık. Biz basından öğrenmememiz gerekirdi aday olup olmadığımızı. En azından birilerinin bizi araması lazım şu şu gerekçelerle olmadı diye. Ama olmadı. Buna da üzücü bir protesto. Bakın siyaset, matematik farklıdır ama ben bir takım matematiksel verilerle sizlere açıklama yapacağım. Yani bir tarafta 174 bin Cumhuriyet Halk Partili oy var, hiçbir temsiliyet yok. Bir tarafta 93 bin oy var, 3 vekille temsil ediliyor. Kontenjan da bizim bonusumuz oldu. Demek ki milletvekilliğinde temsil ve adalet önemli. Bu konuda dengeli olması lazım. Biz tabii ki partimiz zarar görmesin diye seçim süreci boyunca ağzımızı hiç açmadık. Ama artık gerçekleri konuşmak zamanı. Yani 1989 yılından beri Çorlu'da Emre Köprü dışında milletvekili olmadı. O da ön seçim olmasa o da olmayacaktı da ön seçim olduğu için seçildi. Ben anlayamıyorum. Yani karar vericilerin Tekirdağ kuzeyiyle başta Çorlu olmak üzere niye alıp veremedikleri var bilmiyorum. Lütfen tabii parti içi demokrasi olsa, ön seçim olsa bunları belki söylemeye gerek duymayacağız biz. Yani ben mutlaka bu eleştirilerden sonra söz alacaklardır. Tekirdağ kuzeyine niçin milletvekili verilmedi konusunda açık ve net bir cevap bekliyorum. Şimdi ben pek özele girmeyi sevmem. Beni bilen bilir. Yani milletvekili adaylıklarının nasıl belirlendiği konusunda da eleştirilerim olacak.
Çünkü biraz duyguluyum. Yaşadıklarımızı hak etmediğimizi düşünüyorum. Aday için başvuruya gittik genel merkeze. Ondan sonra tabii parti ilkesi ve ahlakı gereği milletvekillerimizi ziyaret etmemiz lazım. İlhami Bey'i aradım, Mersin'de ya da Adana'daydı bilmiyorum. Candan Hanım komisyon toplantısındaydı. Faik Bey'le ben randevu aldık. Gittim kendisiyle görüştüm. 2 saat sonra kendisi genel merkeze geldi, görüştük. Tabii beden dilinden, adaylık sürecinden çok memnun olmadığını hissettim. Çünkü 35 yıllık bir meslek hayatım var, parti üyeliğim var. Az çok beden dilini anlarız. Ve bana ilk kullandığı kelime büyük cesaret dedi. Yani milletvekili adayı olmak neden büyük cesaret olsun anlayamıyorum. Yani sonra geçmişteki tabii yaşadıklarıma bakınca gerçekten yaptıklarım herhalde büyük cesaret. İşte 30'lu yıllarda genç bir avukatken aday olduk. Sevgili Namık Başkanımla yarışıyorduk. O zaman tabii şimdiki gibi yarışlar birebir olmuyor. Hep arkada destekler olurdu. Sayın Ünal Başkanım destekliyordu. Tabii Faik Bey aynı şekilde destekliyordu. Biz %35'e yakın oy almamıza rağmen kaybettik. Sonra 40'lı yaşlarda tekrar aday olduk. Bu sefer Sayın Adnan Kum Başkanımla yarıştık. Tabii faktörler birleşmedi. Ünal Başkanım ve Faik Bey vardı. Sonra Emre Köprülü vekil de bir atama ilçe başkanlığı olacaktı. Liste oluşturur musun dedi. Ben de listemi oluşturdum. Yine genel merkez engeline takıldık. Yani şimdi düşünüyorum, yani bu süreçten baktıkça hakikaten büyük cesaret. Ben şimdi düşünün 4 yıl baro başkanlığı yaptım. 7 gün polis kuşatmasında kaldım. Gaz yedik, biber yedik, biber gazı yedik. Büyük mücadeleler yaptık. Başımızdaki iktidar destekçisi de şimdiki Kıbrıs Büyükelçisi yaptık. Değişimi gerçekleştirdik. Yani bu kadar büyük mücadele yaptıktan sonra milletvekili adayı olmak niye büyük cesaret olsun? Onu anlayamıyorum. Yani lütfen Çorlu'nun hakkını teslim edin.
Sedat Bey, bölmek istemiyorum. Konuşmak da hepimizin hakkı. Ama yavaş yavaş toparlarsak da memnun oluruz.
Tabii toparlayacağım.
Çünkü 15 dakika oldu. Başka konuşacak delegelerimiz varsa onların hakkını yemeyelim.
Yani %70 oy alınan yerde vekillik veremeyeceğiz sevgili Sayın Başkanım. Hakikaten bir takım bu benden sonraki yol alacak arkadaşlar için de aslında bir yol haritası. Yani bir tür siyaset yapacaksınız zaten bundan sonra yol mücadelesi arkadaşlar. Ya kendi birbirinize ve ekibinize güveneceksiniz ya birine güveneceksiniz. Ben kendime güvendim. Bir şey olmadı. İnşallah siz doğrusu olan birinci yol parti demokrasilerde siz o şekilde yaparsınız. Evet. Şimdi gelelim çözümlerime. Yani çözüm önerim şöyle. Faik Bey'in altını imza açan bir sözü var. Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a söylediği bir söz. Millet kral değil, Kural istiyor. Faik Bey, biz kusura bakmayın, bize Tekirdağ'da kural istiyoruz. Ve ben şimdi kuralı söylüyorum. Şimdi bu oy oranlarını size söyledim. Bu verileri gözünüze alın. Ve Tekirdağ bir özelliği vardır. İlçeler il merkezinden büyüktür. Ben Süleymanpaşa dediğim zaman lütfen internet anlamında, coğrafi yakınlık anlamında Şarköy'ü, Hayrabolu'yu, Malkara'yı düşünün. Çorlu deyince lütfen Ergene'yi ve Marmaris'i düşünün. Çerkezköy deyince lütfen Kapaklı ile Saray'da düşünün. Birinci sıra tartışmasız bir şekilde il merkezimiz Tekirdağ olmalı. İkinci sıra oy oranları göz önünde Çorlu'nun olmalı. Üçüncü sıra Çerkezköy'ün olmalı. Dördüncü sıra Tekirdağ'ın olmamalı. En çok oy alan ilçenin olmalı. Yani 90 bin oy Çorlu'dan oy çıkıyorsa dördüncü sırada Çorlu olmalı. Yani 2 ve 4. sıra Çorlu olmalı. Şöyle düşünün. Şimdi ön seçim olacak, büyük ihtimalle tüzük değişikliği olacak. Olur ya ön seçimde 3 tane Süleymanpaşa çıktı, 3 tane Çerkezköy çıktı. O zaman ne yapacaksınız? Ön seçimde en çok oy alan o ilçelerdeki kişileri oraya sıraya yerleştirirseniz bence çok temsilci adalet, hakkaniyetli bir temsil olmuş olur. Biz de bu konuşmaları burada yapmak durumunda kalmayız. Cumhuriyet Halk Partisi gibi sosyal demokrasiye, partici demokrasiye önem verilen bir partide bunları benim konuşmamam lazım ama gelecek anlamında ön açabilmek için, bizden sonra yol alacak arkadaşların önünü açabilmek için bunu söylemem lazım. Bir sözümde örgütüme söylemek isterim. Örgütüm çok sessiz. Yani Gabriel Marquez'in bir kitabı vardır, Kırmızı Pazartesi diye. Orada bir cinayet işleneceğini bildiği halde bütün kasabanın sessizliğini anlatır. O yüzden düşünün, 27 ve 28 dönem Emre Köprü vekilimiz dışında 89'dan beri Çorlu'da bir cinayet işleniyor. Çorlu halkının temsil iradesi yok sayılıyor. O halde mutlaka ve mutlaka bu konuda mücadele için olmamız lazım. Biz adalet yürüyüşleri yaptık. Adalet yürüyüşleri gerekirse il merkezinde yapalım. Genel merkezde yapalım. Çünkü adalet olmazsa olmazımızdır. O yüzden sevgili Cumhuriyet Başkanı, siz şu anda seçileceksiniz. Bu konuda eğer ki bir adaletsizlik olduğu zaman sonuna kadar arkandayız. Ne zaman istersen istediğiniz çok görmeye alışkınız. Sonuna kadar arkandayız. Yeter ki Çorlu'nun hakkını kimseye yedirmeyin. Yani şöyle bir endişem de yok değil. Yani şimdi önümüzde yerel seçimler var. Yani 3 kişi şey yapıyor. Yani büyükşehir için kurgu yapıyor. Ama ne olur milletvekili seçimlerindeki gibi bunu değerlendirmeyin. Tabanın, örgütlerin, üyelerin, kamuoyunun sesini dinleyin. Çünkü endişe taşıyorum. Yani yerel seçimlerde de belediye başkanının ve müslimlerin sanki Süleymanpaşa'dan atanacakmış gibi bir hisse kapılıyorum.
Yani ben kayyumluğa karşıyım. O yüzden lütfen ve lütfen bu konuda örgütlerin sesini, tabanın sesini dinleyelim.
Başkanım, toparlayalım.
Toparlayayım. Çok doluyuz başkanım, bunu konuşmak çok bekledik. O yüzden aklınıza sığınıyorum. Yani Çorlu hak ettiği değeri görmüyor. Gelmeden önce sosyal medya hesaplarına baktım 3 tane vekilimizin. Hiçbir Çorlu ilçe örgütü takip etmiyor. Yani diğer ilçeleri takip etmiyor. Yani vekiller nasıl ki Çorlu ilçe örgütünden ya da Çerkezköy ilçe örgütünden bilgi alacaklar önemli bir olay olduğu zaman. O yüzden zaten bundan sonra takipçi sayımız artacak diye düşünüyorum. Toparlıyorum başkanım. CHP'yi kurtarmanın bir yolu var. Ben buradan özellikle genç kardeşlerime seslenmek istiyorum. Kadınlara seslenmek istiyorum. Bizim 1 milyon 300 bin oy alıyoruz ama oy potansiyelimiz 13 milyon. Yani 13 milyon Cumhuriyet Halk Partisi oy veren insan var ama oy sayımız 1 milyon 300. Kadınlar, gençler ve yeni yüzlerin Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi'ni değiştirmeden ülkeyi değiştiremeyeceğimizi lütfen artık görün. Cumhuriyet Halk Partisi değiştirme yolu üye olmaktan geçiyor. Eğer ki bu üye olmayanlara sesimiz ulaşıyorsa bu konuda mutlaka yarar olur diye düşünüyorum. Evet, bir şiirinde belirttiği gibi bitirmek isterim. Belki de yeni bir başlangıç yapmanın vaktidir. Yeni bir başlangıç için her şeyi yıkmanın vakti. Saygılar sunuyorum.